Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu kırmızı lahana salatası yapacağım. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı yoğurt, yarım kırmızı lahana, bir avuç üzerini süslemek için ceviz, 3 diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 kaşık mayonez. Şimdi doğramaya başlayalım. Lahanalarımızı ince ince doğradım. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zeytinyağımızı ilave ettim. Lahanaları ilave ettim. Bir 5 dakika soteleyeceğim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz. 5 dakika kavurduktan sonra ocağımızı söndüreceğim. Soğuduktan sonra yoğurtlu sarımsaklı yoğurda ilave edeceğim. Sıcakken koyarsak yoğurdu keser. Ilıdıktan sonra sarımsaklı yoğurda ilave edeceğim. Lahanamız kavrulurken sarımsakları ezdim. Yoğurdu ilave ediyorum. İyice çırptıktan sonra 2 kaşık mayonezi de ilave edeceğim. Soğuyan lahanalarımızı da ilave edeceğim. Servise hazırlayacağım. Lahanalarımız 5 dakika kavruldu. Şimdi soğuması için ocağımızın altını kapatıyorum. Arkadaşlar, yoğurdu, sarımsağı, mayonezi karıştırdım. Üzerine kavurduğum kırmızı lahanayı da koydum, karıştırdım hepsini, servise hazırladım. Ceviz de dökebilirsiniz isterseniz. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.